Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın kalbinde, çınar ağaçlarının gölgesinde, şırıl şırıl akan bir nehrin kıyısında çalışkan bir kunduz yaşarmış. Adı Dişlek'miş. Dişlek, güçlü ve keskin dişleriyle ağaçları kemirmeyi, onlardan kendine güzel ve sağlam evler yapmayı çok severmiş. Günlerini ormanda ağaç keserek, en güzel dalları toplayarak, en uygun yaprakları seçerek geçirir, akşamları da nehir kenarında inşa ettiği evinde dinlenir, yıldızları seyrederek uykuya dalarmış. Evi nehir kıyısındaki en büyük söğüt ağacının altına kuruluymuş ve dallarla örülüymüş. İçerisi de yumuşacık yapraklarla ve yosunlarla kaplıymış. Duvarlarında rengarenk çiçekler, tavanında ise parlayan çakıl taşları varmış. Dişlek evini çok sever, her zaman temiz ve düzenli tutarmış. Ama ne var ki Dişlek biraz bencilmiş. Ormanın en güzel ağaçlarını sadece kendisi için ister, diğer hayvanların yaklaşmasına asla izin vermezmiş.
Bunlar benim ağaçlarım
diye bağırırmış her fırsatta.
Kimse onlara dokunamaz. Kimse benimle paylaşamaz.
Diğer hayvanlar Dişlek'ten biraz korkarlar, onunla pek konuşmazlarmış. Yine bir sabah Dişlek nehrin kenarında yürürken minik sincap Ceviz'in hıçkıra hıçkıra ağladığını duymuş. Ceviz kış için ceviz topluyormuş ama dallara ulaşamıyormuş. Dişlek'ten yardım istemiş ama Dişlek
"Benim ağaçlarıma dokunma, git başka yerde ceviz topla"
diye terslemiş onu.
Hem zaten
diye de eklemiş.
Ben ceviz sevmem ki.
Ceviz üzgün bir şekilde oradan ayrılmış. Gözyaşları yanaklarından süzülüyormuş. Dişlek ise keyifle ağaç kesmeye devam etmiş.
Kimse benim ağaçlarıma dokunamaz
diye şarkı söylüyormuş kendi kendine. Fakat o gün Dişlek'in başına hiç beklenmedik bir olay gelmiş. Kestiği kocaman çınar ağacı gürültüyle devrilmiş ve Dişlek'in evinin üzerine düşmüş. Ev paramparça olmuş, duvarları yıkılmış, çatısı çökmüş, rengarenk çiçekler ezilmiş, parlayan çakıl taşları nehre saçılmış. Dişlek ne yapacağını bilemez halde ortada kalmış. Hava kararmaya başlamış. Soğuk rüzgarlar esiyormuş. Dişlek üşümüş ve çok korkmuş.
Ah Keşke Ceviz'e yardım etseydim.
diye düşünmüş.
Şimdi ne yapacağım?
Tam o sırada Ceviz ve arkadaşları yanına gelmişler. Aralarında tavşanlar, kirpiler, kuşlar ve hatta bir tilki bile varmış. Ceviz Dişlek'e gülümsemiş ve
"Üzülme Dişlek" "Biz sana yardım ederiz.
demiş.
Beraber yeni bir ev yaparız."
Diğer hayvanlar da Ceviz'e katılmışlar. Sincaplar çevik bir şekilde dallar taşımış. Kirpiler dikenli sırtlarında yaprak getirmiş. Kuşlar gagalarında yosun toplamış. Tilki ise uzaklardaki bir mağaradan rengarenk taşlar bulmuş.
Hep birlikte çalışmışlar ve Dişlek için sıcacık yepyeni bir yuva yapmışlar. Bu ev eskisinden daha güzel ve daha sağlam olmuş. Duvarları daha kalın, çatısı daha yüksekmiş. İçerisi ise mis gibi çam kokuyormuş. Dişlek o gece yeni yuvasında uyurken yaptığı hatayı anlamış. Bencil olduğu için çok pişman olmuş
Keşke cevize yardım etseydim
diye düşünmüş.
O zaman evim yıkılmazdı ve ben de üşümezdim. Hem de şimdi bu kadar çok arkadaşım da olurdu.
Sabah olduğunda Dişlek ceviz ve arkadaşlarına teşekkür etmiş.
Beni affedin Çok bencil davrandım.
demiş.
Artık paylaşmayı öğrendim.
O günden sonra Dişlek bencilliği bırakmış. Ormanın en güzel ağaçlarını diğer hayvanlarla paylaşmış. Onlara yardım etmiş ve onlarla birlikte mutlu bir şekilde yaşamış. Herkes Dişlek'i çok sevmiş. Onunla arkadaş olmak istemiş. Dişlek de arkadaşlarıyla birlikte ormanda oyunlar oynamış, şarkılar söylemiş, nehirde yüzmüş. Kışın ise hep birlikte sıcak evlerinde toplanır, hikayeler anlatır, şarkılar söylerlermiş. Artık Dişlek paylaşmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlamış. Paylaştıkça çok mutlu olmuş, paylaştıkça çok sevilmiş ve ormandaki tüm hayvanlar Dişlek'in bu yeni halinden çok memnun kalmışlar. Masal da burada bitmiş. Bir sonraki masalda görüşmek üzere küçüğüm. Tatlı uykular. Sevgili masal severler, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için çana tıklamayı unutmayalım. Düşünceleriniz bizim için çok değerli. Sonraki masalda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.